Yoksul bir hamile kadın iş görüşmesine gelir ve sandalyede oturan iki adama şöyle der. Ben hamileyim. Lütfen burada oturmama izin verin. Kibirli genç adamlardan biri öfkeyle. Kim söyledi sana buraya görüşmeye gelmeni? Burada oturamazsın. Git başka bir yer bul der. Bu sırada engelli bir kız da iş görüşmesine gelir. Genç adamlar onunla alay eder. Kibirli olanlardan biri sinirle. Defol buradan, zavallı engelli. Senin gibi insanlar burada iş bulamaz der. Tam o anda bir kadın ofis görevlisi gelir ve adamlardan birini görüşmeye çağırır. Kibirli genç adam hemen ben önce gireceğim der. Hamile kadın engelli kızı teselli eder ve sonra bir sandalyeye oturur. Kibirli genç adam içeri girer, belgelerini müdüre gösterir. Müdür bilerek cebinden biraz para düşürür ve sandalyesine oturur. Açgözlü kibirli genç adam fırsatı kaçırmaz ve parayı yerden alır. Müdür belgeleri inceler ve der ki, eğitimin ve notların çok iyi. Görünüşe göre bu işi aldın. Şimdi sonucun açıklanmasını dışarıda bekle. Ve genç adam çok sevinir ve dışarı çıkar. Müdür yere düşen paraya bakar ve gencin açgözlü olduğunu anlar. Bu yüzden onu reddeder. Sonra ikinci genç görüşmeye girer. Müdür aynı numarayı tekrar yapar. Bu kez cüzdanını düşürür. İkinci genç belgelerini verir, cüzdanı alır, içindeki parayı çıkarır ve boş cüzdanı müdüre geri verir. Müdür onun eğitimini de över, dışarıda beklemesini söyler. Ancak boş cüzdanı görünce onu da reddeder. Bu sırada iyi yürekli hamile kadın engelli kıza döner ve der ki, bu işe sen benden daha çok ihtiyacın var. Bu yüzden senin için görüşmemden vazgeçiyorum. Ve gider. Yoksul ve engelli kız içeri girer. Müdür yine aynı hileyi yapar. Kız belgelerini verir, yere düşen parayı görür ve dürüstçe efendim paranız düştü der. Müdür onun dürüstlüğünden çok etkilenir ve sonucun açıklanması için dışarıda beklemesini söyler. Bu sırada iki açgözlü genç dışarıda parayı çaldıklarını düşünerek sevinçle kutlama yapmaktadır. Sonunda sonuçların açıklanma zamanı gelir. Müdür dışarı çıkar ve der ki, bekleyiş sona erdi. Sonuçları açıklamak üzere ofis sahibimiz geliyor. Gençler ofis sahibini görünce şok olurlar. Karşılarında az önce hakaret ettikleri hamile kadın vardır. Kadın şöyle der. Ofisimiz açgözlü insanlara değil, dürüst ve iyi kalpli çalışanlara ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden bu dürüst ve engelli kızı işe alıyorum. Ve ekler, siz ikiniz müdürün odasından para çalarken yakalandınız. Oysa bu kız parayı geri getirdi. Kadın iki genci ofisten kovar ve çalınan parayı geri alır. Gerçekten de doğru. Açgözlülük çok kötü bir şeydir.